Şimdi bu da ha bu, bu bunların e, oyunu da şu. E, bakıyorlar şimdi Müslümanlar birlik. Ne yapalım? Alevi Sünni ayrımı yapalım. Bunları birbirine kırdıralım.
Evet.
Müslümanlar birbirine kırdıralım. En pratik yol adamlar için. E ne yapmak lazım? üç beş tane yobazı ayarlayalım. Çakalı. Bunlar milleti provoke etsinler. Hiç bizim uğraşmamıza dahi gerek yok. Onu ona ezdirelim, onu ona ezdirelim. Sonra da hepsini birden ezip ortadan kaldıralım.
İnşallah.
Kafaları bu. Bu oyunu tezgahlayanları Müslümanlar gördüğü halde anlamazdan geliyor bazı Müslümanlar. Mesela bir avuç Hristiyan var, bir avuç Musevi var. Bir mesela dindar Müslümanlar birçok dünyanın birçok yerinde eziliyorlar. Mesela var Norveç'te. Mesela yüz tane Musevi var, iki yüz tane Hristiyan var, yüz tane de Müslüman var. Birbirlerini destekleseler ne namazlarına laf gelir, söz gelir. Laf demiyor, söz gelmez. Ne camiye söz gelir, ne minareye söz gelir.
İnşallah.
Birbirlerini desteklemeyince önce ikisini bir araya getiriyor, onu eziyorlar. Sonra öbürünü alıyorlar, onu eziyorlar. Kardeşim desene, kiliseye de laf söyletmem, manastıra da laf söyletmem, camiye de laf söyletmem. İttifak edelim desene.
Evet.
Tek Allah'la ittifak edelim desene.
İnşallah.
Ya sen bunu deyince Hristiyan olmazsın ki kardeş. Musevi de olmazsın.
Evet.
Herkesin dini kendisine. Yani ahirette Allah bizim hükmümüzü verecek. Her din kendine hak bilir. Yani bu başka türlü olmaz. Ehli kitapsa adam normal kendine hak bilecektir tabii. Yani yoksa Hristiyan olmaz o zaten.
Evet.
Niye kendine hak biliyorsun diyebilir miyiz biz?
Estağfurullah. Haşa.
Adam biliyor yani. O şekilde inancı o.
Evet.
Allah onu öyle yaratmış. Güzellikle biz onlarla tartışacağız, konuşacağız. Tek Allah inancını onları çekmeye çalışacağız. Hazreti Mesih İsa geldiğinde zaten herkes Müslüman olacak.
İnşallah.
Ama ondan önce bak Mehdi diyor, Musevilere Tevrat'ın gerçeğiyle hükmeder.
İnşallah. Evet.
Musevilere. Tevrat'a bakacak, Kur'an'a uygun Tevrat hükümleriyle onlara hükmedecek.
İnşallah.
İncil'e bakacak, Kur'an'a uygun İncil hükümlerine de Hristiyanlara hükmedecek.
İnşallah.
Yani Mehdi zamanında Musevi yine Musevi. Hristiyan da yine Hristiyan.
Evet.
Ne zamana kadar? Mesih gelene kadar.
İnşallah.
Mesih İsa zamanında hepsi birden Müslüman oluyorlar. Mehdi bunları bombalayalım diyor mu?
Demiyor hocam.
Hadislerde.
Hiç kan akıtılmıyor.
Asalım keselim diyor mu? Kan akıtma var mı?
Demiyor.
Yok.
Yok.
Mehdi onları güzellikle, sevgiyle, şefkatle e, muhafazaya memurdur.
İnşallah.
Onların dinini, imanını, mukaddesatını, değil mi? E, e, Arındırıyor.
İnşallah.
Mesela tek Allah inancına onları çekecektir Mehdi.
İnşallah.
Tek Allah inancına. Mesela Hristiyanları.
Evet.
Ama onları ezmek yönünde bir tavır olmayacaktır. Dışlayan bir tavır olmayacaktır. Onlara şefkatle yaklaşacaktır. Ki Bediüzzaman da bu konuya işaret etmiştir. Hristiyan ruhanilerle ittifak ederek diyor. Deccaliyeti ortadan kaldırır diyor.
İnşallah hocam.
Mesela, bakın diyor ki ayrı ayrıyken mağlup olan diyor Hristiyanlık ve Müslümanlık diyor.
Evet.
İttifak ettiklerinde diyor galip olacak istidadındayken diyor. Galip olacak istidadındayken. Cismi beşerisiyle diyor semavatta olan Hazreti İsa Aleyhisselam diyor. Değil mi?
Evet.
İnişi katı olmakla beraber diyor Said Nursi. Ve devam ediyor. Yani ben bir yerden bir yerden aldım. Yani Hazreti e, şey e, Bediüzzaman'ın izahları.
Bediüzzaman'da.
E, Hazreti İsa indiğinde tam anlamıyla bir ittifak oluyor.
İnşallah.
Ama Mehdi bundan önce Hristiyanlarla ittifak halinde. Deccaliyete karşı. Çünkü ayrı ayrıyken mağlup oluyorlar.
Evet. Evet.
Fakat birleştiğinde güç yetiremiyor Deccaliyet. Çünkü bak Deccaliyet birleşmiş. Yani tam anlamıyla ittifak. İti, kopuğu, çakalı, masonu hepsi ittifak halinde. Birbirini koruyorlar. Basınında, televizyonunda, gazetesinde, her yerinde ne var işte internetin her yerinde birbirini koruyorlar. Fakat Müslümanların bölünmüşlüğü ve Allah'a inananların bölünmüşlüğü Deccaliyetin tam istediği konu olmuş oluyor. Çünkü o zaman onları çok rahat ezebiliyor, onlara karşı mücadele verebiliyor. O yüzden bir kere mezhep ayrımı Müslümanlıkta hiç olmaması gereken bir konu.
Evet hocam. İnşallah.
İşte Mehdi bunu ortadan kaldırıyor. Mezhep ayrımını ortadan kaldırıyor. Birinci görevi bu.
İnşallah.
İkincisi, ehli kitapla omuz omuza hareket ediyor.
İnşallah.
O zaman kahredici bir güç meydana geliyor. O zaman işte bileğe bükülmüyor.
İnşallah hocam.
Bunu kim söylüyor? Said Nursi Hazretleri söylüyor. Bunu nereden anlıyoruz? Ayrıca Kur'an'ın mantığından anlıyoruz. Hadislerden anlıyoruz. Değil mi? Bak dün okuduğun konularda bu da açıkça görülüyor.
Evet. Evet. Açıkça görülüyor, evet.
Onların dinine dokunulmuyor.
İnşallah.
Dinlerine saldırılmıyor, kiliselerine saldırılmıyor, manastırlarına saldırılmıyor. Böyle bir şey ibadet olmaz. Haram olur.
Evet. Evet.
Bunu kahramanlık olarak görüyorlar. E kardeşim sen şimdi bir avuç Hristiyan var, bir avuç Müslüman var. Zibil gibi de dinsiz var. Sen onu bombalayacaksın, o seni bombalayacak. E yok olup gideceksin.
Evet.
O zaman o adamın senden uğraşmasına dahi gerek yok, mücadelesine gerek yok. Adam köşeden seni seyreder. Böyle bir enayiliğe, böyle bir akılsızlığa ne gerek?
Evet.
Niçin böyle bir aptallığın içine girersiniz? Kur'an ahlakıyla ahlaklanan bir insan, değil mi?
Evet.
Nasıl hareket eder?
E, Allah'ın birliğine inananlarla ittifak edip Allah'ı inkar edenlere karşı bir ilmi mücadele içerisine girer.
İnşallah.
Onları yendikten sonra, onları yendikten sonra hüküm Allah'ın zaten. Adamı anlatırsın. İnanırsa inanır, inanmazsa senin dinin sana, benim dinim bana. Dinde zorlama yok.
İnşallah. Evet.
İnşallah. Yani zorla adamı Müslüman yapamazsın. Ama Cenab-ı Allah müjdelemiş. Hazreti İsa Aleyhisselam geldiğinde herkes Müslüman olacak.
İnşallah.
E çok az da bir vakit var.
Evet.
Değil mi? Bu arada işte e, şeytan yoğun faaliyet içerisinde. Hadi Sünniler Şiileri mahvedin, camilerini bombalayın. Hadi Şiiler Sünnileri bombalayın. Hadi Hristiyanlar Müslümanlara saldırın. Hadi Müslümanlar siz de onlara, onlar onlara, işte Musevilere saldırın. Bunlar çok büyük akılsızlık ve şeytanın oyunu bunlar.
Evet.
Değil mi? İnananlar ittifak edip ateizmi, Darwinizmi, dinsizliği bir kere yeryüzünden kaldırmaları gerekiyor.
İnşallah.
Sonra da herkes kendi dinine göre hareket edecek.
İnşallah.
İnşallah. Kardeşçe ve arkadaşça. Yani birbirlerine zulmetmek yok.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.